Kuzey ile Eğlence.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kuzey. Bugün sizinle birlikte Roblox, ay Roblox oynuyoruz. Hemen geçelim. Murder Mystery oynuyoruz ve ben Innocent, yani katil kim oynuyorum. Yani masum oldum. Direkt şu makineden ışınlanayım. Aha, adamlar var. Ben Innocent'im. Hadi bakalım. Arkadaşlar e, bakın gizli yer. Bazı kişileriniz biliyordur, bazılarınız bilmiyordur. Ben bu adamla uzak durayım <laughs> derken sıkıştım. Heh, kurtuldum. Çünkü şu an e, kim katil olduğunu zaten bilmiyoruz. Bu arada e, beni Roblox'ta arkadaş eklemek isteyenler e, Kuzey Yılmaz on bir. Hepsi küçük, hepsi birleşik yazsın. O kadar yani ismim. Beni bu sayede arkadaş ekleyebilirsiniz. Aha, kazandık. Katil kimmiş acaba? Ya da çıktı mı? Bakalım. O hero yani. Demek ki adam almış. Ben direkt çıktım bu arada. Haritayı seçelim hızlı. Hadi bir kere bir şerif olayım be. Bank bank. Her türlü bank seçildi. Tamam, ben çıkayım az ileri. Sıra bende. Tık tık. Aldım. Ben oraya girmeyeceğim çünkü benim katil olduğumu gösterecek. Evet, silahımız yokmuş gibi davranalım. Ay silah aynen zaten yok da. Yanlış söyledim, bıçağımız yokmuş. Evet, bıçağı geri çektim. İki kişi. Şerifi bulmam lazım.
Hadi. Attım. Bıçağım yok benim. Hadi ben bu adamı taktım. Aha güzel aldım. Ve victory! Katil olarak kazandım. Şerif'i, Şerif de buymuş sanırım. Ve bir katil olarak tık hepsini öldürdüm. Şerif kimmiş? Şerif'in yüzü yok. Bunlar net arkadaş he. Arkadaş. Çünkü <laughs> ikisi de aynı kıyafeti giymiş. Bu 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 bu. Gelin bunu seçin. Aa, üçe üç. Aha dörde üç bitti. Ha, bu çok kötü ya. Bu daha güzel. Bunda klonlama makinesi var da. Bunu arkadaşlarla oynayınca daha güzel oluyor. Bir dahakine belki başka kişilerle de oynayabilirim. Yani çok sevilirse. Abi yüzde beş şans ne? <laughs> İngilizcesi çok iyi olmayanlar da zaten anlayabilir. Çünkü e, renklerden anlaşılıyor. Ve şerif ki... Aha katil katil katil. Katil kaç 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 kaç. Katilden kaçın. Kapa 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 şurayı kapa. Ya da kapamasaydım. Aha. Öldü ya da oyundan çıktı. Ve ölmüş. Lol gülüyor yani. Ben genellikle e, şans ondan ondan yüksek olunca katil olma şansımız oluyor diye biliyorum. Oteli seçin. Niye yani onu o kadar seviyorsunuz? <laughs> Gidip ben şuna versem o oteli seç, seçecekler. Aha üç. üçe üç. Hangisi seçildi?
Heykel. <laughs> Yalnız heykelin <laughs> yani üstü falan çok güzel. Abi bu böyle şans olmaz ama. Katil bu net. Abi ikisi. <laughs> Ya, yani kimlerin katil olduğunu bilmediğiniz için böyle heyecanlanabilirsiniz. Ben şunlardan uzak duruyorum. Daha doğrusu yanından geçmek zorunda kalıyorum. Altınlarla da bir şeyler yapabiliyorsunuz. Alabiliyorsunuz daha doğrusu, hareket falan. Ee, kutu, kutu falan fark etmiyor. Ama katil bunlardan biri. <laughs> Direkt ya. Adam arkadan ko- Aha kaç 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 kaç. Vur Şerif. Şerif vur. Şu vur şunu. Ve biz kazandık. Bende oturma yok. Benim diğer hesabımda vardı. Oh. Diğer hesabımda vardı. Diğer hesabımdan evet. Onu artık yedek hesap yaptım. Hadi be, bir katil ya da şerif olayım ya. Bir olamadık. Yalnız burada Türk kaynıyor, onu fark ettim. Ma- mansiyon değil, şu şu şu. Bunda test yok ama e, bahçesi var. Bahçesi de mükemmel yer kaçmalık için. Tamam, merak etmeyin, o seçildi zaten. E, bakın şurada da bir gizli bir yer var. Gizli bir alan. Adam mı var? Tamam, adam çıksın. Ben gireyim. Burada bir tane adam televizyon televizyona bıçak atmış. Demek ki katil bu. Hadi be. Evet. Dan dan dan. Dan dan dan. Dan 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 dan. Şimdi konuş. <laughs> Onu da yazmış. Şimdi şuradan dışarı çıkacağız. Benim Şerif'i öldürmem lazım. Genellikle insanlar dışarıda toplanıyor. Dışarıda toplandıkları için. Güzel. Kimse görmedi. Evet. Böylece gizlice adam öldürebiliyorsunuz. Aha, ben görüyorum adamı. Yani Şerif'i. Evet. Hadi. Abi katili, ay Şerif, Şerif'i öldürdüm. Onda sıkıntı yok.
Hadi be, vurulduk. Vuru yazıyor. Evet, başıma oturdular. Evet, buraya bir müzik alabilir miyiz? Öldüm ya. Aferin. Türk gücü. <laughs> Ben neyim? İsmime bakarsan anlarsın yani. Hadi be yazmıştır muhtemelen. Ee, otel otel. Noob musun be? <laughs> üçe üç. Bu otel kazanacak. Yani otel diyelim. Otel iki diye hatırlıyorum. Bir de şerif olalım. İki kere murder olduk. Devamında hepsinde innocent olduk. Şerif olursam çok güzel olurdu ama neyse, innocentiz. E, mesela saklan, e, burada çok saklanılmıyor ama güzel bir yer. Genellikle üçüncü katları seçin. Mesela orada saklanmayın. Orada saklama yerine e, buralarda, şu dolaplarda saklanabilirsiniz. Yani tavsiyelerim bunlar. Bu buna giremiyor, ona üzüldüm. Burada bu otomatların arkasına girebiliyoruz. Yani bizi fark etmezler. Katil kim ben onu bilmiyorum. Katil o gördüm. Ee, ben o yüzden bay bay, ben üst kata kaçar. Üst kattan aşağı atlayacağım. Şerif vur aşağıda aşağıda. Aa, dur bana bıçak atar şu an. Gel. Te arkadaşlar. Bye. <laughs> Böyle fake atabilirsiniz bu sayede. Abi kaç. Siz bunun arkadaş arkadaşlar bazıları. Genellikle biz de <laughs> öyle yapıyoruz ama. Olsun, murder'dan kaçalım biz. <laughs> Önemli değil. Önemli olan murder'dan kaçmak. Kaç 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 kaç. En üst kat, en üst kat. Abi Şerif'i... Aa, tamam gel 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 gel. Tamam, ben onunla takım, takım oldum yani, anlattım kendimi. Daha çok dönerek yani Brawl Stars taktiğinden. Anlamış olmalıdır döndüğüm için. Bak aşağıda aşağıda aşağıda. Ha yok, o, o, o şerifmiş.
Ben burada kaldım bu arada. <laughs> Ee, şöyle hadi. Katil hangisiydi ya? Dur. Ee, ş- hani orada mı katil? Ee, katil. Aha katil arkada, katil arkada. Bak beni öldürecek. Abi bu nasıl arkadaşlık ya? Böyle arkadaşlık görmedim.
Bitince kapat.
Aha. Evet. Vursana. Ne bekliyor? Anlamadım. Bunlar net arkadaşlar. Birini e, öldürsün ondan sonra V S atacaklar. Ben ben o yüzden kaçarak oynayacağım. Kaç. Kaç. Yani kaçarak oynayamazsam adam beni yiyecek. <laughs> Hadi evet ve süre doldu. Kazandık. Evet. Burada da videonun sonuna geldik. Görüşürüz arkadaşlar. Daha çok Roblox videoları istiyorsanız like atmayı beğendiyseniz ve like atmayı beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın ve görüşürüz.
Kuzey ile eğlence.